Arkadaşlar ders fen bilimleri. Kim yanımızda? Şenay Hoca yanımızda. Fen bilimleri mi diyelim, biyoloji mi diyelim? Dersin adı fen bilimleri ama galiba biyoloji ile ilgili bir konu.
Her ikisini diyebiliriz. Hem e, dersimizin adı fen bilimleri hem de alan olarak şu anda biyolojiden bahsedeceğiz.
Biyoloji.
Evet.
Mitoz, mayoz.
Mitozu anlatmıştık. Bu defa mayozu anlatacağız.
Mayoz.
Evet.
Arasındaki en büyük farklar nelerdir? Hani çünkü ikisi de bir bölünme, hücre bölünmesi çeşidi.
Evet, hücre bölünmesi. Mayoz bölünmeyi mitoz bölünmeden ayıran en önemli özellik canlılarda kalıtsal çeşitliliği sağlıyor olması.
Kalıtsal çeşitlilik nedir?
E, birbirimizden farklıyız mesela.
Farklıyız.
Aynen öyle.
Galiba bunun şeyle bir kromozom sayılarıyla bir alakası var, öyle anladım. Böyle iki yan kromozom yarıya düşüyor, yan kromozom o çeyreğe düşüyor, ondan sonra sekizde bire düşüyor.
Evet. Yok, çeyreğe düşmüyor. Çeyrek yok bizde.
Yok, çeyrek yok.
Sadece sadece yarım var.
Sadece arkadaşlar tam porsiyon ya da yarım porsiyon var.
<laughs> Ya tam porsiyon var ya da yarım porsiyon var. Evet sevgili arkadaşlar.
Ya yarım olmasaydı, böyle kromozom sayısı yarıya düşmeseydi ne olurdu?
Şimdi mitoz bölünmede kromozom sayısı değişmiyor ama mayoz bölünmede kromozom sayısı eğer yarıya inmeseydi canlılar, yani nesillerin türlerini devam ettiremezlerdi.
Hı hı.
Yani kromozom sayısı her defasında katlanarak giderdi. Çünkü burada burada bir döllenme söz konusu.
O kromozom gittikçe artıyor, süper bir şey.
Dolayısıyla kromozom sayılarının yarıya düşmesi kesinlikle önemli.
İnsanda kaç kromozom var?
kırk altı kromozom var.
Bu artacak. İki katı, iki katı, iki katı düşünsene, süper insana doğru gidiyoruz.
Aynen öyle olurdu. Aynen. O yüzden kromozom sayısının yarıya <laughs> yarıya düşmesi gerekiyor ki yok, süper insan yok.
Aynen dedin, süper insana. Süper insan yok mu yani bunun sonunda? Mutasyon, ninja kaplumbağalar.
Onları belki sekizinci sınıfta anlatırız.
Yani sekizde mutasyon var mı konu olarak?
Var. sekizinci sınıfta mutasyon var.
Arkadaşlar maalesef kromozom sayımız sabit kalıyor. Böyle iki katına iki katına çıkmıyor bu bölünme sonucunda. Doğru anlamış mıyım?
Evet, anlamışsın.
Yani süper insan olmaya bir sene bekleyeceğiz. sekizde bir şeyler oluyor, mutasyon falan. Çözeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Mutasyon bende. Hocam başlayalım o zaman.
Tamam. O zaman mayoz bölünmeyi anlatalım. Hazırsanız başlayalım sevgili arkadaşlar. Merhaba sevgili arkadaşlar. Hücre bölünmelerinden mitozu bir önceki videomuzda anlatmıştık. Şimdi de diğer bir hücre bölünmesi olan mayozu anlatacağız. Hadi gelin konumuzun içerisinde hangi başlıklara değineceğimize birlikte bir bakalım. Öncelikle mayoz bölünme nedir onu bir tanımlayacağız. Ardından mayoz bölünmenin canlılar için önemine değineceğiz. Daha sonra mayoz bölünmenin evrelerini görselleriyle birlikte detaylı bir şekilde ele alacağız. Ve son olarak da bu dersimizde öğrendiğimiz mayoz bölünme ile daha önce öğrendiğimiz mitoz bölünme arasındaki farklardan bahsedeceğiz ve konumuzu bu şekilde tamamlayacağız. Ve ardından da birkaç tane örnek soru çözerek mayoz bölünmeyi iyice pekiştireceğiz. Hazır mıyız? Hadi başlayalım. Bütün canlılar kendi türlerine ait yeni bireyler oluşturabilir. Peki bir düşünelim. İnsanların, hayvanların ya da çiçekli bitkilerin oluşturduğu yeni bireyler ata canlının birebir aynısı mıdır? Değildir değil mi sevgili arkadaşlar?
Bu farklılığın sebebi işte bir hücre bölünmesi çeşidi olan mayoz bölünmedir. Mayoz bölünmeyi şöyle tanımlayabiliriz. Eşeyli üreyen canlıların üreme ana hücresinden üreme hücrelerini oluşturan bölünme çeşididir. Mayoz bölünme sonucu oluşan hücrelere gamet, eşey hücresi ya da üreme hücresi adını vereceğiz. Şimdi geçelim mayoz bölünmenin canlılar için önemine. Az önce dedik ki mayoz bölünme sonucu eşey hücreleri oluşur. İşte eşey hücrelerinin birleşmesiyle gerçekleşen üreme şekli de sevgili arkadaşlar eşeyli üreme olarak adlandırılır. O halde bir toparlayacak olursak, insanlar, hayvanlar, çiçekli bitkiler gibi eşeyli üreyen canlılarda eşey hücrelerin oluşması için gerçekleşen bölünme mayoz bölünmedir. Mayoz bölünme eşeyli üreyen canlıların sadece eşey ana hücrelerinde meydana gelir ve eşey yani üreme hücrelerinin oluşmasını sağlar. Dişi eşey hücresi yumurta olarak, erkek eşey hücresi de sperm olarak adlandırılır sevgili arkadaşlar. Ve şöyle bir tekrar edecek olursak, dişi bireyin yumurta hücreleri ile erkek bireyin sperm hücreleri işte mayoz bölünme sonucu oluşur. Buraya kadar tamam mıyız? Süper. O halde devam edelim. Yumurta ve sperm hücrelerinin birleşmesi olayına da sevgili arkadaşlar döllenme adını vereceğiz. Şimdi buraya dikkat edelim. Döllenme sonucunda da zigot meydana gelecek ve zigot da sevgili arkadaşlar sürekli mitoz bölünme geçirerek büyüyecek ve böylece yeni bir canlıyı oluşturacak. Şimdi bir sonraki sayfamızla devam edelim. Sevgili arkadaşlar, bir eşey ana hücreleri var, bir de eşey hücreleri. Eşey hücreleri eşey ana hücrelerinin mayoz bölünme geçirmesi sonucu oluşur. Bunu öğrendik. Şimdi şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Mayoz bölünme ile iki N kromozomlu eşey ana hücrelerinden N kromozomlu dişi veya erkek üreme hücreleri oluşur. Ve bu hücreler birleşerek iki N kromozomlu yeni bir canlıyı oluşturur. Bu sayede türlerin kromozom sayıları da ne yapmış olur? Nesilden nesile değişmeden sabit bir şekilde kalmış olur. Hadi bu durumu görsel üzerinde gelin biraz daha somutlaştıralım. Bir annemiz var ve bir de babamız var. Her ikisi de aynı tür canlı oldukları için kırk altı kromozoma sahipler. Onları görselimizde bakın görüyoruz. Her ikisi de kırk altı kromozoma sahip. Dolayısıyla bu anne ve babamızın eşey ana hücrelerinde de kırk altı kromozom vardır. Yani iki N kromozomludur. Anne ve babamızın eşey ana hücrelerinde gerçekleşen mayoz bölünme sonucu annemizin yumurta eşey hücresi, babamızın sperm eşey hücresi oluşur. Onları da burada görmekteyiz. Bakın yumurta hücresi ve sperm hücresi.
Ancak dikkat! Kromozom sayısı ne oldu sevgili arkadaşlar? Mayoz bölünme sonucu bakın görüyorsunuz kromozom sayısı yarıya indi ve yirmi üç kromozomlu yumurta ve sperm oluştu. Daha sonra yumurta ve sperm hücreleri bir araya gelerek ne gerçekleşecek? Döllenme gerçekleşecek ve zigot oluşacak. Az önceki görselimizde de vardı. Peki zigot kaç kromozomlu olacak? yirmi üç kromozomlu yumurta ve spermin birleşmesi sonucu tabii ki zigot kırk altı kromozomlu olacak. Ve ardından bu zigot mitoz bölünmeler geçire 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 yeni bir bebeği oluşturacak ve yeni bebeğimiz de artık kırk altı kromozom sayısına sahip olacak. Birazdan sevgili arkadaşlar mayoz bölünmenin evrelerine geçeceğiz. Ama bu evrelere geçmeden önce bazı kavramları tanımlamamızda fayda var. Bunlardan ilki homolog kromozom. Acaba nedir homolog kromozom? Biri anneden, biri babadan gelen, şekil ve yapı bakımından birbirine benzeyen kromozomlar homolog kromozom olarak adlandırılacak. Homolog kromozomları görselimizde de görmektesiniz. Çiftler halinde bulunuyor. Bakın burada görüyoruz. Çiftler halinde bulunuyor. Aynı kalıtsal özellikler üzerine etki eden genleri taşıyor. Ve eşleşmiş olan her bir kromozoma da kardeş kromatit adını vereceğiz. Burada bakın tek tek gösterdiği yapılar kardeş kromatit olarak adlandırılacak. Şimdi geçelim parça değişimi nedir? Mayoz bölünmenin en önemli olaylarından bir tanesi. Mayoz bölünmede her bir eşleşmiş D N A'ya sahip homolog kromozom çiftleri yan yana gelip bazı noktalarından birbirine temas eder. Bakın şekilde de görüyorsunuz. Bir homolog çifti yan yana gelmiş ve bakın şu noktada birbirine temas ediyor. Şöyle gösterdik. Bu temas noktalarında sevgili arkadaşlar genler vardır. Mesela göz rengi geni, saç rengi geni, saçımızın şekline ait olan bir gen. İşte bu genler kromozomlar arasında yer değiştirir. İşte bu gen değişimi parça değişimi olarak adlandırılır. Bu nedenle bazı özelliklerimiz annemize benzerken bazı özelliklerimiz babamıza benzer. İşte sevgili arkadaşlar mayoz bölünme sırasında gerçekleşen parça değişimiyle bakın burada da o genlerin yer değiştirdiğini çok net bir şekilde görüyoruz. Yeni canlının genlerinde çeşitlilik ortaya çıkmış olur. Ayrıca mayoz bölünme ile türlerin kendilerine özgü özellikleri de yeni nesillere aktarılmış olur. Şimdi hazırsak mayoz bölünmenin evrelerine geçebiliriz. Mayoz bölünme birbirini takip eden iki aşamadan oluşur. Bu aşamalar mayoz bir ve mayoz iki olarak adlandırılır. Şimdi bu görselimizde mayoz birde gerçekleşen olaylardan bahsedeceğiz. Sevgili arkadaşlar, hücre bölünmeye başlamadan önce bir hazırlık evresi geçirir. Onu burada görmekteyiz. Bu hazırlık evresinde çekirdekte bulunan D N A kendini eşleyerek bir kopyasını oluşturur ve bu sayede D N A'nın miktarı iki katına çıkar. Daha sonra D N A iplikleri Kısalıp kalınlaşarak, bakın burada çok daha net bir şekilde görüyorsunuz, kromozomlara dönüşür. Ve bu evrede çekirdek zarı ve çekirdekçik eriyerek kaybolur. Homolog kromozomların birbirine temas eden noktalarında parça değişimi, yani az önce de bahsetmiştik, gen değişimi gerçekleşir. O da yine şu göstermiş olduğumuz evrede gerçekleşen bir olaydır. Demek ki sevgili arkadaşlar şuraya da yazalım mı? Parça değişimi bu evrede gerçekleşiyor. Parça değişimi gerçekleştikten sonra İ iplikleri homolog kromozomlara tutunarak homolog kromozom çiftlerinin hücrenin tam ortasında tek sıra halinde dizilmesini sağlar. Bakın burada bir homolog çifti görüyoruz. Burada bir homolog çifti görüyoruz. İ iplikleri sayesinde hücrenin orta kısmına dizilmiş oluyorlar. Ardından İ iplikleri böyle kısalmaya başlıyor. Kısalınca da ne oluyor sevgili arkadaşlar? Homolog kromozom çiftleri birbirinden ayrılıyor ve zıt kutuplara doğru hareket etmeye başlıyor. Onu da bakın burada görüyoruz. İ iplikleri homolog kromozom çiftlerini birbirinden ayırdı ve kutuplara doğru hareket etmelerini sağladı. Geldik bir sonraki evreye. Bu evrede de sevgili arkadaşlar çekirdek zarı ve çekirdekçik yeniden oluşmaya başlar. Ve sitoplazma bölünmesi başlar. Onu da bakın burada görüyoruz. Sitoplazma bölünüyor ve ardından iki yeni hücre oluşuyor. Oluşan bu hücrelerde sevgili arkadaşlar homolog çiftlerini oluşturan kromozomlardan birer tanesi bulunur. Bu sayede sevgili arkadaşlar iki N kromozomlu ana hücreden, burada bakın göstermişti, N kromozomlu birer tane hücre oluşmuş olur. Özetle şöyle diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Mayoz birde kromozomların sayısı ve gen dizilimi değişir. Bunu sakın unutmayın. Şuraya da bir yıldız koyalım. Mayoz birde kromozom sayısı ve gen dizilimi değişir. Bir de burada sevgili arkadaşlar şunu hatırlatmak istiyorum. Görsellere verilen bu mayoz bölünme hayvan hücresinde gerçekleşen bir mayoz bölünmeye aittir. Neden böyle söyledim? Bakın dikkat edelim. Sitoplazma bölünmesi tam şu noktadan bir boğumlanma şeklinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla bunun bir hayvan hücresine ait olduğunu söyleyebiliriz. Eğer bu bölünme bir bitki hücresinde gerçekleşiyor olsaydı o zaman hücrenin ortasında, hatırlayalım, böyle sert ve cansız bir yapı oluşurdu ki bunu da mitoz bölünmede öğrenmiştik. Buna aralamel diyorduk. İşte sitoplazma bölünmesi bir boğumlanma şeklinde değil de aralamelle ikiye ayrılmış olurdu. Mayoz bölünme bitmedi sevgili arkadaşlar. Şu ana kadar biz sadece mayoz birde gerçekleşen olayları anlattık. Şimdi geçelim mayoz ikide gerçekleşen olaylara. Sevgili arkadaşlar, mayoz iki tıpkı bir mitoz bölünmeye benzer. Bu aşamada yalnız D N A kendini eşleyerek çoğalmaz. En son mayoz birde N kromozoma sahip iki hücre elde etmiştik. Şimdi bunların üzerinden anlatmaya devam ediyoruz. Çünkü bu aşamalar peş peşe gerçekleşiyor. Bakın burada çekirdek zarı ve çekirdekçik yeniden erimeye başlar. İğ iplikleri kromozomların orta noktalarına tutunur ve bu haliyle kromozomların hücrenin ortasına tek sıra olacak şekilde dizilmelerini sağlar. Onları da burada görmekteyiz. Her bir hücre için ayrı ayrı. Daha sonra iğ iplikleri kısalarak kardeş kromatitleri birbirinden ayırır ve hücrenin zıt kutuplara doğru çeker. Onu da burada görmekteyiz. Zıt kutuplara doğru bakın. Kardeş kromatitler birbirinden ayrıldı ve çekilmeye başladı. Ve son olarak da tekrar çekirdek zarı ve çekirdekçik oluşmaya başlar ve burada sitoplazma bölünmesi gerçekleşir. Ve son olarak da kromatitler uzayıp incelerek tekrar D N A ipliklerine dönüşür ve son olarak da sevgili arkadaşlar sitoplazma bölünmesiyle N kromozoma sahip dört yeni hücre oluşmuş olur. Özetleyecek olursak birinci aşamada oluşan iki hücre tekrar bölünerek dört yeni hücreyi oluşturmuş olur. Mayoz bölünmeyi böylece bitirmiş olduk. Şimdi gelin mitoz ve mayoz bölünmeyi arasındaki farklılıklara göre karşılaştıralım. Bir tablomuz var sevgili arkadaşlar. Bu tablo üzerinde mitoz ve mayoz bölünme arasındaki farklılıkları çok daha net bir şekilde görebileceğiz. Mitoz bölünme vücut hücrelerinde görülürken mayoz bölünme üreme ana hücrelerinde görülür. Mitoz bölünme sonucunda iki hücre oluşur ama mayoz bölünme sonucunda dört hücre oluşur. Mitoz bölünmede kromozom sayısı değişmez ama mayoz bölünmede az önce öğrendik, kromozom sayısı yarıya iner. Mitoz bölünmede kromozomlar arasında parça değişimi gerçekleşmez ama mayoz bölünmede kromozomlar arasında parça değişimi gerçekleşir. Mitoz bölünmede parça değişimi gerçekleşmediğinden sevgili arkadaşlar kalıtsal çeşitlilik de yoktur. Oysa ki mayoz bölünmede kromozomlar arasında parça değişimi gerçekleştiği için kalıtsal çeşitlilik oluşur. Mitoz bölünme sevgili arkadaşlar bir aşamada gerçekleşir. Yani bu ne demek? Çekirdek ve sitoplazma bölünmesi sevgili arkadaşlar bir kez gerçekleşir. Oysa ki mayoz bölünme iki aşamada gerçekleşir. Bu da şu anlama geliyor. Çekirdek ve sitoplazma bölünmesi iki kez gerçekleşir. Son olarak da şunu söyleyeceğiz. Mitoz bölünme tek hücrelilerde ve bazı çok hücrelilerde eşeysiz üremeyi, çok hücrelilerde ise büyümeyi, gelişmeyi ve yenilenmeyi sağlarken mayoz bölünme eşeyli üreyen canlılarda eşey hücrelerinin oluşmasını sağlar. Sevgili arkadaşlar hiç hızımızı kesmiyoruz. Buraya kadar mayoz bölünmeyi tüm özellikleriyle, evreleriyle öğrendik. Şimdi birkaç soru çözerek hemen öğrendiklerimizi pekiştirelim. İlk örneğimiz sevgili arkadaşlar mayoz bölünmenin şematik gösterimi ile ilgili bir örnek. Yukarıda mayoz bölünme şematik olarak gösterilmiştir.
Bu şematik gösterimden yola çıkılarak aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz diye sorulmaktadır. Şimdi gelin şematik gösterime bir bakalım. Önce ne görüyoruz? iki N kromozoma sahip bakın bir hücre var. Bu iki N kromozoma sahip olan hücre bir mayoz bölünme gerçekleştirmiş. Mayoz bölünmenin de az önce anlatmıştık, iki aşamada gerçekleştiğini biz biliyoruz. Onları da burada görmekteyiz. Ve n sayıda kromozoma sahip dört hücre oluştuğunu da burada görmekteyiz. Şimdi hemen hiç vakit kaybetmeden seçeneklerimizi bir okuyalım. A seçeneği diyor ki mayoz iki sonunda dört hücre oluşur. Evet sevgili arkadaşlar, bu şematik gösterime bakarak biz bu çıkarıma ulaşabiliyoruz değil mi? Mayoz ikide dört hücre oluşmuş. Şimdilik B'yi atlıyorum. C'den devam edelim. Mayoz bölünmede kromozom sayısı yarıya iner. Bu şematik gösterimden de sevgili arkadaşlar biz bu çıkarıma ulaşabiliyoruz. iki N kromozoma sahip hücremiz vardı ve mayoz bölünme sonucunda N kromozoma sahip dört hücre oluştu. Yani kromozom sayısı yarıya iner çıkarımına ulaşabiliyoruz. D'ye bakıyoruz. Mayoz bölünme mayoz bir ve mayoz iki olmak üzere iki aşamada gerçekleşir. Zaten bunu da yine şematik gösterimizde görmekteyiz. Mayoz bir ve mayoz iki. Şimdi geçelim B'ye. Mayoz bir sonunda oluşan hücrelerin genetik yapıları aynıdır. Sevgili arkadaşlar, mayoz biri bir hatırlayalım. Parça değişimi gerçekleşiyordu ve mayoz birde gerçekleşen parça değişimi sonucunda oluşan hücrelerin kalıtsal özellikleri birbirinden farklıdır. Zaten bu şematik gösterime bakarak da böyle bir çıkarımı söyleyemeyiz. Dolayısıyla hangi çıkarıma ulaşılamaz diye soruyor. B seçeneğindeki çıkarıma ulaşılamaz. Cevap B seçeneğidir. Bu örneğimizde sevgili arkadaşlar mayoz bir ve mayoz ikide gerçekleşen olaylar ile ilgili bir soru. Hemen sorumuza bakalım. Aşağıda mayoz bölünme sırasında gerçekleşen olaylardan bazıları verilmiştir. Olaylar burada bir, iki, üç, dört diye sıralanmış. Buna göre bu olaylardan hangileri mayoz bir, hangileri mayoz ikide görülür diye sorulmaktadır. Hemen olayları bir okuyalım. bir. Kromozom sayısının yarıya inmesi. Bunu çok iyi hatırlıyoruz değil mi sevgili arkadaşlar? Mayoz birde gerçekleşiyor. Peki D N A'nın eşlenmesi? D N A sevgili arkadaşlar buraya çok dikkat. Sadece ve sadece mayoz bir başlarken eşleniyor. Mayoz ikide tekrar bir eşlenme söz konusu değil. Dolayısıyla D N A'nın eşlenmesi olayı da yine mayoz birde gerçekleşiyor. Peki çekirdek bölünmesi. Dikkat edelim. Mayoz bölünme iki aşamada gerçekleştiği için hem sitoplazma bölünmesi hem de çekirdek bölünmesi iki defa gerçekleşiyor. Yani çekirdek bölünmesi sevgili arkadaşlar hem mayoz birde gerçekleşiyor hem de mayoz ikide gerçekleşiyor.
dört. Homolog kromozomların zıt kutuplara çekilmesi. Sevgili arkadaşlar, homolog kromozom ifadesi sadece ve sadece mayoz birde rastlayacağımız bir ifade. Dolayısıyla homolog kromozomların da zıt kutuplara çekilmesi olayı da yine mayoz birde gerçekleşiyor. Dolayısıyla bu olaylardan hangileri mayoz bir, hangileri mayoz ikide görülür diye sorulmaktadır. dört olay da mayoz birde görülüyor. Sadece üç numaralı olay mayoz ikide görülüyor diye belirttik. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir. Sıradaki sorumuz da mayoz bölünmenin evreleri ile ilgili bir soru. Hemen sorumuzu okuyoruz. Yukarıda hayvan hücresinde gerçekleşen mayoz bire ait bazı evreler şematik olarak gösterilmiştir. Evreler burada sevgili arkadaşlar. Buna göre hangi evrede kromozomlar arasında parça değişimi görülür diye sorulmaktadır. Mayoz bir evresinde homolog kromozomlar yan yana gelerek birbiri üzerine kıvrılıyordu, hatırladık mı? Bu sırada da işte bu kromozomlar arasında bir parça değişimi gerçekleştiriliyordu. Dolayısıyla parça değişiminin gerçekleştirildiği evreyi biz burada iki numarada görmekteyiz. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. Evet sevgili arkadaşlar, mayoz bölünmeyi tüm detaylarıyla birlikte bu videomuzda anlatmış olduk. Umarım faydalı olmuştur. Şimdi sizler artık hem mitoz bölünmeyi hem de mayoz bölünmeyi çok iyi öğrendiniz. Artık bundan sonrasında soru bankalarınızdan bol bol soru çözeceksiniz ki bu konuyu çok daha iyi bir şekilde pekiştirmiş olacaksınız. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın.